Hazırlıklara başladın mı Caniko?
Evet. Yine bugün hava güzel. Bak deniz. E ne yapalım? İşler yok. İşleri bitirdik. Evde duracağımıza. Ne yapacaksın evde bak. Mis gibi temiz hava. Bir iki de balık tutarsak mis.
Ekip tamam mı? Babam da var bugün. <laughs> Sen ne yapıyorsun baba?
Rast gelsin, hazırlık yapıyoruz biz de.
Ee, sen ne, ne tutacaksın bakalım?
Oltaları hazırlıyoruz. Bakalım nasip ne çıkarsa bir yüzer atalım.
Yüzer mi atacaksın?
E, e, ekmek at- atalım bakalım.
Tamam.
Sonra duruma göre dip atarız. Duruma göre bakarız.
Hadi rastgele.
Hadi bakalım, herkese rast gelsin.
Herkes haldır haldır çalışıyor.
Akşam, geçen akşam hemen şurada attık. Bir gece hava yapmıştık. Onun da videosunu koyarız. iki kilonun üstünde bir çupra aldık. İzleyin videoyu.
<laughs>
Görüşeceğiz.
Anam denize bile girilmiş. Çok güzel. Burası kumluk Caniko. Hava çok güzel. Biraz bulutlu, bulutlu. Ben de attım oltamı. Her zamanki gibi. Kıbrıs oltası, ekmek. Su üstü balığından devam. Atıyor mu Caniko?
Atalım bakalım inşallah.
Hadi rast gelsin. Ümidimiz var. Oo, güzel gitti.
Bir de zil takalım buna. Zil önemli.
Hı.
Zilin sesini severiz. Balık vurdu mu? Değil mi?
Evet.
Yeter ki balık vursun.
Babam da attı. <laughs> Atamadı galiba, çekiyor geriye. Ne oldu baba?
Deneme yapıyor.
<laughs> Koşalım koşalım yetişelim. Oo, rastgele. Tam üstüne attım bence.
İnşallah. Hadi bakalım. Rast gelsin. Attık ağzına, takılsın boğazına.
Oo, şeyin de güzelmiş. Belli olmaz bazen çok ekmeğe yani ekmek mi attın sen de?
Sıkıştıralım. Evet.
Bazen belli olmuyor ekmeğe, her balık gelebiliyor.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım rast gelsin.
İnşallah. Vuruyor aşkım. Öbürüne de mi vuruyor?
Asılıyor o üstünde galiba.
Sanki ikisine de mi vuruyor?
O aldı.
Aldı, çek.
Dur dur alacağım şimdi onu.
<laughs> Heyecanlanıyorum ben Caniko, ne yapayım?
Aldı bak nasıl asılıyor bak bak.
Gelecek. Hadi Caniko kaçmasın.
Bak bak bak.
Hadi çek şunu. Ne geldi acaba? Sargoz mu, çupra mı? Karagöz mü?
Bakacağız şimdi bir tasmalayalım.
Oo!
Oo geliyor.
Ağır mı?
Güzel bir çupra geliyor. Bence çupra.
Belki sargoz.
Ne?
Belki sargoz.
Yok, çupra kafasına benziyor bu.
Geliyor baba, bakalım.
Bana doğru yüzüyor. Kafa atmayı bıraktı. Evet. Yine kafa attı. Evet geliyor. Bak bakalım. Ayna yaptı mı?
Yaptı.
Ha, mırmıra benziyor bu.
Yani Lidaki. Yok.
Oo, güzel bir lidaki.
Güzel.
Evet.
<laughs>
İlk atış lidaki ile aldık. Şimdi e, iki gün önce akşam da buradaydık. Şimdi o çupranın videosunu da atalım araya. Siz onu da izleyin. Güzel bir çupraydı. Hadi bakalım. Siz onu izlerken ben yeni yemliyim. Hadi.
Bir tane çupramız geldi ama bende bir şey yok. Bekliyor.
Ne oldu ya? Ne bu? He. Mırmır. Büyük.
Oo, çok güzel mırmır aldın Ertaç.
Maşallah.
Maşallah mırmır güzel.
Bu ne böyle be?
Ama bak almış yatmış bu.
Aynen, ben de anlamadım geliyor mu gelmiyor mu?
Aynen almış yatmış hayvan. Oo.
Bu ne ya?
Felaket bir şey.
Ne bu ya?
Vallahi çok büyük bir şey geliyor.
Ağır da mırri olmasın.
Yok burada olmaz.
Ama kafada atmıyor mırri.
Burada olmaz.
Çünkü deminden beri uğraşıyordu yemle.
Kaçırma ya.
Ağır bir şey. Bak.
Oo levrek. Levrek dikkat et. Allah kocaman levrek geliyor. Dur ışığı şey yapmayın. Ne o? Uf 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 uf. Uf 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 çek. Uf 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 uf. Çipraya bak.
Ne bu ya?
Çipra.
Ha maşallah be.
<laughs> Bu ne?
Oh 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 takoz çupra. Bak deminden beri oynuyordu. Görüyor musun?
De evet.
Bir dakika şu.
Bu ne böyle ya?
Evet bir çupra aldık. Ee, bayağı bir iki kiloya yakın. Bayağı güzel bir çupra. Akşam avında. Hemen bu şeyi de ölçebiliriz.
<laughs> Ayağını koy.
Evet.
<laughs> Bu ne ya? Ölmeyi unutmuş bu.
Hemen ölçelim onu Aytaç. Kapatma. Gel böyle bir ölçüm yapalım. Ee, çok güzel bir çupra aldık arkadaşlar. Hemen şuradan kuyruktan.
Aha. Allah benimkine de.
Bak elli santim.
Benimkine de. elli santim. Benimkine de vurdu.
Kuyruktan sona kadar elli santim.
Büyük galiba.
Koş hemen.
Sen şu <laughs> aksiyona. Çipra varsa galiba nereye?
Bak bakalım. Psst. Kedi alacak şimdi çuprayı. Kedicik. Evet. Çok güzel bir çupra aldık. Şöyle. kırk üç numara. Ayakkabı. Maşallah. Çok narin narin yokluyordu yemi. Geliyor mu Aytaç? Dur ben bunu kovaya koyayım. Kedi alacak şimdi.
Bunu kedi alamaz ya.
Maşallah çok güzel bir çupra. Kovaya da sığmaz bu ya. Evet sığmadı ama dursun orada. Geliyor mu? Ha? Kaçtı mı? Her neyse. Öbür oltada da vuruş var. Hadi bakalım gece avımız devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Akşamki çuprayı izlediniz. Bir tecrübe kazandım dün akşamki balıkta. Bir kere şöyle bir zınk dedi, zil çaldı. Ondan sonra vuruş olmadı. Sonra kamışı izledim ama kafa lambamla baktım. Kamışta şöyle bir hareket oldu hep. Böyle asılıyor bırakıyor. Böyle asılıyor bırakıyor. E dedim bunun kalamar mı? Ya da ahtapot mu böyle asılıyor bırakıyor. Sonra durdu. Sonra elime aldım kamışı. Aldım biraz böyle boşluğunu saldım çok hareket ettirmeden. Bekledim. Beklerken böyle biraz daha asıldı. Ondan sonra dedim biraz daha asılırsa dedim tasmalayacağım bunu. Sonra bekledim böyle on on beş saniye sonra biraz daha böyle asılıyor gibi oldu. Bir tasmaladım tak üstünde. Çekiyorum çekiyorum ağır. Kalama ayarı da güzel. Kalama da cırlıyor. Aklıma böyle mırri geldi. Kalama da açıktı, böyle çok vuruşları hissetmedim. Dedim mırri mi bu? Şey mi? Bayağı çektik çektik çektik. Kocaman bir çupra aldık. Yani demek isteyeceğim belki o kamış tripod'da kalsaydı o hayvan alıp tasmalanmayacaktı. Hayvan böyle ağzıyla yemi böyle oynuyordu yemle tahminimce. Kamışı izlemem böyle yavaş yavaş gelip elime alıp asılınca tasmalamamdan dolayı o balığı aldım. Yoksa belki alamayacaktım yani. Buradan da bir şey öğrendim. Kendi düşüncemle. Demek ki büyük balık çok iştahlı değilse böyle alıp zangır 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 kamışı delirtmiyor. Kendi tasmalanmıyor. Belki çok iştahlıysa onu yapabilir. Dünkü akşamki balık da iştahlı değildi bence. Böyle ağzıyla geveliye geveliye böyle o kamışın hareketini hissedip elime alıp tasmalamamdan dolayı o balığı aldım diye tahmin ediyorum. Öyle yani. Bayağı takoz bir çupra. Bu zamana kadar ağdan kurtulmuş, paragattan kurtulmuş, kofanadan kurtulmuş, bir sürü balıkçıdan kurtulmuş. Bize nasip oldu. Öyle bir tecrübe oldu. Yani ufak böyle kamışta böyle ufak bir vuruş olsa bile neyin ne olacağı belli değil. Çok iri balığın hareketi de olabilir. Bunu da paylaşmak istedim. Başınıza gelirse siz de kamışı izleyin böyle. Kamışta ufak ufak hareket olursa tasmalamaya doğru gidin. Her an her şey çıkabilir. iki kilonun üstünde bir çupra çıktı. Attık bakalım.
Bekliyoruz. Akşam suyuna daha var. İşte geldik, saat üç gibi geldik. altı yediye kadar takılırız. Alabileceğimiz balığı alacağız bakalım, nasip. Hanım orada. Kefal sarpa peşinde. Hamdi Baba hem dip attı. O da bir tane Kıbrıs attı. Hava da güzel. Bekliyoruz. Ne çekiyorsun Caniko?
Vallahi bilmiyorum, gelmiyor.
Çek.
Hareket etmiyor. Ya bir yere takıldı.
Çek. Çek çek.
Var galiba bir şey.
Bir şeyler geliyor, bakalım ne gelecek. Ekmeğe, Kıbrıs'a ne gelir?
Ayna yaptı gördüm.
Sarpa gelir, kefal gelir. Sürpriz balık da gelebilir.
Çok büyük değil ama.
Ufak mı?
Kaçtı mı bu ya?
Hani? Geliyor geliyor, çek kefal. Oo, kefale bak. Oo, sarı kulak geldi Caniko. Kulaklara bak, sapsarı.
<laughs>
Bak kulağının yanı sarı.
Allah, nasibimiz geldi yine. Yaşasın ya, çok sevindim.
Oo, güzel bir kefal aldın. Hadi bakalım rast gelsin.
Vallahi çok sevindim.
Sevindin değil mi?
Güzel.
Ne zamandır kefal tutamıyordun.
Aynen.
Biz de diyorduk ya kefal yok bu sene, ne oluyor ne ediyor. İlk kefali aldın, hadi hadi. Atalım kovaya.
Tamam.
Hadi rast gelsin bakalım.
Ne yaptınız?
Sanki yakalan bekliyoruz balığımızı.
Valla bek bekliyoruz.
Nasipte varsa gelir.
Bekliyoruz bakalım.
Ne diyordun sen anne Temin? Bir şey diyordun. Ba- o yakalanda çıktı mı mantar tekrar?
Hmm, aynen. Bir hareketlilik oldu ama şimdi normale döndü.
Hadi rast gelsin bakalım.
Hadi sağ ol bakalım. Amin, size de rast gelsin.
Caniko, durumlar nasıl?
Beklemedeyiz. Sabırla bekliyoruz.
Balıklara bakalım bir. Ne yapıyorlar?
Sabırla bekliyoruz.
Akşam suyu bu saatlerde başladı. Bakalım.
Vallahi Kasım'ın on dokuzu. Havanın güzelliği.
Ee, böyle güzel havalarda evde durmayın. Zamanınız varsa atın kendinizi böyle deniz kenarına.
Deniz kenarı yoksa doğaya, ormana, tabiata.
Aynen.
Bu, bu da ardıç ağacıymış. Demin annem bundan yiyordu bir şeyler. Meyvesinden. Bakayım. Şu olmuş mu? Şöyle bir şey. Yeniyormuş. Ama içi bilmediğim için yemeyeceğim. Geliyor mu Caniko?
Aa bak bana doğru yüzüyor herhalde.
Caniko lambanı açacak mı? Karanlık.
Bana doğru yüzüyor.
Geldi.
Oba.
Güzel. Güzel bir lidaki.
Oo bak. Bir lidaki daha aldık.
Evet.
Bir lidakimiz geldi. Hadi bakalım. Demin de öbür oltaya güzel asıldı ama alamadık. Bir lidakimiz daha var. Onu da atalım kovamıza.
Güzel mera. Ben topluyorum artık Kıbrıs'ı. Değil mi?
Kıbrıs'ın işi bitti.
Ha, yarım saat sonra bakarız.
Hadi bakalım.
Açacak mı bir daha?
E atalım bir akşam suyu biraz ona da vuruş oldu.
Tamam.
Alamadık. Buna da oldu.
İyi hadi at bakalım.
E bir deneyelim bakalım.
Sonra gideriz.
Bir akşam saati bir yarım saat daha takılalım.
Yarım saat daha at gideriz.
Zaten yediğimiz, yiyeceğimiz balığı tuttuk yani. Akşam da iki buçuk kiloluk, iki buçuk kiloya yakın bir çupra vardı. Hadi bir iki daha deneme yapalım.
Siz ne yaptınız? Yok mu bir şey?
Biz mi biz bir şey yakalayamadık, sizi seyrediyoruz.
Üşüdün galiba.
Kahramanı sizsiniz gecenin.
<laughs> Arabaya sen gidebilirsin. Yarım saat sonra. Ben de toplayacağım şimdi Kıbrıs'ı. Güzel ama değil mi? Mera güzel, şey de yani balık da geliyor.
Evet.
Güzel mera.
Eve geldik. Bugün de avımız bitti. Böyle bir akşam üç saat av yaptık.
Kefali tuttum.
Aynen. Bayağı uzun süredir tutmamıştım.
Evet. Akşam da gece avı yapmıştık. Ee, gece avında çok güzel bir çupra aldık. O da dolapta duruyor şu anda. Ve şu anda da iki tane lidakimiz, güzel bir kefalimiz var.
Buzlukta.
Bize yeter mi? Yeter. Zaten o dolaptaki babaç iki buçuk kiloya yakın.
Onu ailecek yiyeceğiz.
O onu ailecek yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.